Oğlum senin işin yok mu? Pazar pazar ne işim olacak baba ya? <laughs> Allah Allah. Pazartesi peki işin var mı? Ee, yok. Salı günü var mı peki? Salı günü var. Var tabi, merak ettiğin için sağ ol baba. Ne işin varmış peki salı günü? Ee, YouTube videosu çekiyorum baba işte. YouTube videom var. Onu çekiyorum. Onu yayınlıyorum. O var. İzlemeni tavsiye ederim. Bir bak çocuğun neler yapıyor. Gör. Bir like at videomuza, desteğin olsun. Peki kaç kişi izliyor senin bu videolarını? Yani o içeriğine göre, videosuna göre değişiyor baba yani. Ben sana soruyor muyum bakkala kaç kişi geliyor, kaç müşteri geliyor diye soruyor muyum yani? Değişir o. Geçen hafta salı günü attığın video kaç izlendi mesela? Ee, salı günü attığım video elli izlendi. elli izlendi. Vay, kaç gün? altı gün olmuş. Yani altı günde günlük sekiz nokta üç kişi izlemiş. Bravo oğlum, bravo valla. Peki kaç para kazandın o videodan? Ee, on sent kazandım. on sent. Vay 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 vay. Dolarla çalışıyoruz ha. Bravo oğlum, kaç para yapıyor? Yani biraz meblağ çok büyük olduğundan hesaplayamıyorum. Vay, kırk kuruş diyelim hadi, düz diyeyim. kırk kuruş mu kazandın oğlum? Seninle ben gurur duyuyorum. Aferin sana yavrum. Sen dalga geçmeye devam et baba, tamam mı? Kapının önüne Ferrari'yi çektiğinde görürsün sen bakalım. O zaman Hasan Bey diyeceksin bana, Hasan Bey. Ferrari diyorsun ha? Vay anasını. on sent on sent Ferrari parası biriktirmem biraz uzun sürebilir ama yani ben o azmi sende görüyorum yavrum. Aferin sana. Yani bir de Ferrari'yi ne yapacaksın ki oğlum yani? Türkiye'de Ferrari binilecek yol mu var oğlum? Burası Almanya mı? Yani babacım Ferrari binmek için midir yani? Ferrari hava atmak içindir. Kime basacaksın yavrum havayı? Ferrari'si olmayana mı basacaksın? Yani Ferrari'si olmayana hava basacaksan zaten onun Ferrari'si yok. Ferrari'si olmayana mı basacağım ben baba? Ne bu, ne, nasıl bir düşünce? Ferrari'si olana mı basacaksın oğlum? Ferrari'si olana basacaksan o da zor çünkü onun da Ferrari'si var yani. Sonuçta ona da hava basamazsın gibi geliyor. Geriye bir ihtimal kalıyor. Şimdi olana basamıyorsun. Olmayana basamıyorsun. Bir tek parası olup Ferrari'si olmayana hava basma gibi bir ihtimalin kalıyor. Yalnız orada da şöyle bir durum var. O adam senden akıllı olduğu için ona nasıl hava basacaksın işte. Ya babacım pazar pazar canın sıkıldı. Şu çocuğu bir aşağılayayım, keyfim yerine gelsin diye mi uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Yok oğlum, ben seni neden aşağılayayım ya? Hem yani günlük sekiz nokta üç izleyicisi olan bir insanı aşağılamak benim ne haddime yavrum?